Şş, seyirci. Bak Tofita'yı böyle açıyorsun, böyle atıyorsun. Böyle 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 yıkılıyor. Atıyorsun. Ay inanamıyorum denemediğine. Ay herkes kucak kucak dolaşıyor ayol. Ortalık yıkılıyor. Bir de şarkısı var, hemen söyleyeyim. Topita, topi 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 topita. Ay başka şarkıydı galiba, karıştırdım. <laughs> Neyse. Şimdi çilek var ya seyirci. Çilek. Ay bildiğin çilek işte. Bir de şey var, portakal. Portakal. Bir de böğürtlen var. Böğürtlen. Bir de fişne var. Bildiğin fişne. Ay vişne ayol. Ay ortalık yıkılıyor. Herkes can kadar can kadar çıldırıyorum. Ay çıldırıyorum. Ay işte kendisi de geldi. Ay şöyle degajeme gelsin. Tofita bildiğin meyve yıkılıyor.
Ay ben zaten çocukluğumdan beri aynanın karşısında geçer tofita çiğnerim. Bir gün yine böyle tofita çiğniyorum aynanın karşısında cak cak. Bir adam geldi yanıma. Ay sen ne güzel tofita çiğniyorsun. Televizyonda da çiğner misin dedi. Ay çiğnerim tabii dedim, benim neyim eksik? Hatta fazlam bile var. Gittim çiğnedim yetkili mercilerin karşısında toftayı. Ay yetkili merciler sen benim yeteneğimden bir etkilen bir etkilen. Dediler ki reklamın sonuna doğru tofitalar gelecek. Sakın korkma. E ben de tamam dedim. Ay, ay tofitalar geldi. Ay korktum. Ben burada bir şey diyecektim. Tofita. Aa, tofita. Bildiğim meyve. Sana bir şey anlatacağım. Dün bir iş görüşmesine gittim. Kapıyı açtım. Karşımda kravatlı bir adam. Ay bana neler sordu. Yok İngilizce sever misin? Yok çok çalışacağım der misin? Peki sen tofita yer misin dedim. Kaldı. Düştü adam. Kusura bakmayın sizden o elektriği alamadım dedim. Çarptım kapıyı çıktım. Tofita. Bildiğim meyve. Ay bugün canım çok sıkılıyor. Ya niye sıkılıyorum? Sabah arkadaşlarımı aradım. Kimse telefonunu açmıyor. E ben de o zaman okula geleyim dedim kendi kendime. E geldim, ay öğretmen taktı bana direkt. Ne o ağzında çiğniyor sakızı dedi. O sakız değil şekerim, tamam mı dedim. O tofita, şeker, şeker. Portakallısı var, çileklisi var, böğürtlenlisi var, vişnelisi var. Bu da atıyorsun dedi. Ben de verdim bir tane. Attı ağzına. Ay bir öğretmen çak çak, bir ben çak çak. Sınıf yıkılıyor bari. Bizimkiler de geldi işte. Tofita, bildiğim meyve.
Telefon bağlama kızım.
Varsına. Alo. Ha, geldi bizim karlar. Ha büyük geldi geldi. Kız, Tofita mix çıkmış biliyor musun? Ahududusu var, kakaolusu var, limonlusu var. Bir de vanilyayla karıştırmışlar. Yıkılıyor. Artık üç paket çiğnerim ben. Bitmez bu keller zırvası. Kendimi istifa edeceğim vallahi.
E isabet olur.
Aa, açık kalmış bu.
Tofita Mix. Biz karıştırdık, sen karıştırma.
Ay ne yapayım, karışıyor.